Anam avradım olsun dalarım bu arada. Söyleyeyim. Bırakmış mı? Kalkarken kamera kapatıyorum artık. Geçen gün edit atmışlar. Sıçmadan önce göt arası düzeltme diye. Ya. Oğlum delikanlı gibisin. Holmes sana ulaştı. Holmes sana bir şey yazdı mı? Bir herhangi bir anlaşmaya girdiniz mi Holmes'le? Ne kadar tatlı bir komşu değil mi? Bak canım çekti şimdi. Zengin, kaç para lan bu? <laughs> Adam kapıma Zippo bıraktı. Bak kapıma bırakılanları sayıyorum. Bir kez onunla yeni tanıştık. 5 kilo meyve bırakıldı. Sütlaç bırakıldı. Zippo bırakıldı. Bu var. Daha çok şey var ya. Yemeyeceksen geri koy diyormuş. Bak bir de şöyle bir şey gelmiş. Not yazmak çizmekten daha zormuş abim. Seni çok seviyorum abim. Umarım her zaman seni sağlıklı ve mutlu görürüz. Anne Rane ve baba Rane'nin de ellerinden öperim. Umarım onlar da her zaman sağlıklı ve mutlu olur. Sevgilerimle. Ali. War Queen. Kardeşim benim, teşekkür ederim. Oh, you got that motherfucker. Ha, ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Tuzak mı kurdun ya? <laughs> Lan şu yaptığın işin hiçbir korumalık yanı yok. 77 bin tane kağıdı top yapmışsın, içine koymuşsun.
Şş, çok güzel lan. O zaman bunu hobi odasına koyayım. Emeğine sağlık. Mis. Logoyu kopya çekmiş bu arada. Çizgilerini birebir bu logo. Bunu kendi yapmış da bunu kopya çekmiş. Biz de çizimci adamız. Biliriz o kadarını. Ne kadar güzel hediyeler ve ya Rani artist yapma amına koyayım. Yemeyeceğim lan. Yemeyeceğim lan. Sforsu geri al lan bunu. <coughs> <coughs> Maçın şeyine baktım da. Yemem oğlum. O kadar da iradesi değiliz amına koyayım. Tam saatine baktım da yokmuş. <clears throat> Ne bu?
Bakayım.